Burada ne işin vardır hatun? Kimi ararsın?
Bunu Nizamülmülk'e veresin asker. O kim olduğumu bilir.
Burada bekleyesin.
Taparım. Yavrum. Melik baban zaferle dönecek seferden. Az kaldı.
Başulum, taparım.
Sen ne ettiğini sanırsın Başulu Hatun? Bir gören bir tanıyan olsa nasıl bir felaket bizi bekler bilir misin?
Sen daha ne felaketinden bahsedersin? Oğluma katil iftirası atılmış. Sen Sencer'e karşı atılan iftiralara nasıl karşı gelmezsin?
Sandığın gibi değildir Başulu Hatun. Sencer'i durdurmak için çokça mücadele ettim. Lakin asi başı onu yanlış yollara sürükledi. Beni de sözümü de çiğnedi. Nihayeti de bu oldu.
Beni iyi dinleyesin Nizamülmülk. Bu vakte kadar seni oğlumun koruyucusu belledim. İmdi oğlumu aslanların önüne atarsan, bu tehlikelerde onu yalnız bırakırsan, ben de seni yolunda yalnız bırakır, sırrı aşikar ederim, bilesin.
Bu sırrı benim için değil, devlet için taşırırsın Başulu Hatun. Sakın öfkene kapılıp yanlış bir karar vermeye kalkma.
Beni oğlumla sınama Nizamülmülk. Sonunda pişman olan sen olursun. Benim Sencer'den gayrı hiçbir şeyim kalmamıştır. İmdi karar senin. Ya Sencer'imi korur kollarsın ya da yıllar evvel yaktığın ateşle herkes yanar.
Sencer'i her daim korudum, kolladım. Şimdi de emin bir yerde gizlerim. Merak etmeyesin.
Sultan Melikşah Hazretleri!
Hayırdır hacı? Kimidir bu hatun?
Asker anasıdır sultanım, bir maruzatı varmış. Hale yola koyduk çok şükür.
Asker anaları kıymetlidir bizim için. Başka bir müşkülün var mıdır hatun?
Kimdir bu kadın? Neden sultanımız onunla bu kadar yakından alakadar olur ki?
Müşkülün kalmamıştır değil mi hatun? Mühim meseleler vardır sultanım. İvedilikle konuşmamız icap eder.
Bu hatun tanıdık gelir bana.
Çokça asker anasıyla alakadar oldunuz sultanım. O sebepledir. Yoksa evvelinde tanış olduğunuzu sanmam.
Hayırdır hacı? Kimidir bu hatun?
Seni yeniden görüp gözlerinde kaybolunca anladım. Meğer yüreğim hala senin sevdanla yanarmış Melikşah.